Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Kutsal devlet, resmi din, tek ulus, tek dil gibi retoriklerle halklarımıza dayatılan tekçilik, faşizmin en alası olup kanlı bir tarihe sahiptir. Maraş katliamının arka planında bu ideolojik zihniyet vardır. 19-24 Aralık 1978 tarihinde yüzlerce Alevi yurttaşımızın öldürülmesi, 200'ün üzerinde evin yakılması, 100'e yakın iş yerinin tahrip edilmesiyle sonuçlanan Maraş katliamının bir kontrgerilla eylemi olduğu sonrasındaki gelişmelerle kanıtlanmıştır. Nitekim dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, Maraş olaylarının kontrgerilla tarafından kendisini sıkı yönetim ilanına zorlamak için çıkarıldığını açıklamıştır. Ancak aynı Bülent Ecevit 57. hükümete başkanlık ettiği dönemde cezaevlerindeki tutuklu ve hükümlülerin F tipi hücre sistemine geçişi protesto etmek için 20 Ekim 2000 tarihinde başlattıkları açlık grevlerini 19 Kasım tarihinde ölüm orucuna dönüştürmeleri üzerine 19 Aralık 2000 tarihinde 10.000 güvenlik görevlisiyle 20 cezaevine hayata dönüş operasyonu ile müdahale edilmiş olup 30 tutuklu ve hükümlünün katledilmesine sebep olmuşlardır. Gerek 1978'den gerekse 2000 tarihinden bu yana yaşanan bu olaylar toplumun hafızasında dün yaşanmış gibi silinmemiş olmasına rağmen gerçek sorumlular hala açığa çıkarılmamış ve yargılanmamıştır.